Beklesene, biraz beklesene.
Ben tutuyorum seni, gel. İbo abi, İbo abi.
Sayın Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolün kıymetli üyeleri, sivil toplum örgütlerinin başkanları ve yönetim yöneticileri, Midilli'den gelen dostlarımız, kıymetli Ayvalıklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün başlayan ve üç Kasım akşamına kadar devam edecek olan on dokuzuncusunu gerçekleştireceğimiz geleneksel Ayvalık Uluslararası Zeytin Hasat ve Turizm Festivalimiz kentimize bolluk, bereket getirsin. Yolumuz açık olsun. Her zaman olduğu gibi bu kente yaşayanların, bu kente gönül verenlerin, bu kente katkı koyanların tek hedefi var. Ayvalık markasının dünyaca ünlü kalitesini korumak, çıtayı her geçen gün daha da yukarı çekmek, kaliteyi daha da arttırmak. Ayvalık'ımızın UNESCO'nun kalıcı listesine yer alması için emin adımlarla yürüyoruz. Kentimizin turizm, turizm pastasından daha büyük pay alması için tüm gücümüzle katkı veriyoruz. Destek verirken festival paydaşlarımızla birlikte maddi, maddi olanaklarımızı hep birlikte sonuna kadar zorluyoruz.
Ayvalık'ta zeytinyağı ve turizm iç içe geçmiş bir bütün olmuş. Turizmi zeytinyağından, zeytinyağını turizmden ayrı düşünemeyiz. Ayvalık'ta zeytin ve zeytinyağının turizme çok önemli katkıları sağladığını, sağladığı önemli bir gerçek. Ayvalık'ta tartışmasız hem zeytin ve zeytinyağı hem de turizm kentimizin ve kentlimizin geçim kaynağı olmuştur. Turizm ve zeytinyağının yanı sıra gastronomisi, yirmi iki adası, tabiat parkı, birbirinden lezzetli yüzlerce mezesi, adı Ayvalık'la anılır olmuş papalinası, bahar aylarında boyunlarını Ayvalık'ın bol oksijenli doğasına uzatan birbirinden değerli otları, mis, mis kokulu sabunları, coğrafi işaretli zeytinyağı, Ayvalık lor tatlısı, Ayvalık sakızlı kurabiyesi, Ayvalık tostu, kara dikeni artık Ayvalık markası adı altında tescillenmiştir. Bu kente Ayvalık markasını kullanıp Ayvalık adı altında turizmden gelir elde eden, ekmeğini kazanan binlerce insana iş kapısı sağlayan otellerimiz, pansiyonlarımız, lokantalarımız, restoranlarımız, başta zeytinyağı olmak üzere coğrafi işaretli Ayvalık lezzetlerini kullanmalıdır diye düşünüyorum. Taklitler asıllarını yaşatır derler ama iş zeytinyağına gelince taklit ve tağşişle ile yaşanan sorunlara değinmeden geçmek olmaz. Ayvalık zeytinyağının gerçek anlamda hak ettiği değeri elde etmesinin önünde birçok engel var. Bunların en başında tağşiş ve markalaşma ilk sırada yer alıyor. Coğrafi işaretli, coğrafi işaret ile tescilli Ayvalık zeytinyağının marka değerinin korunması için Ayvalık Ticaret Odası ve Ayvalık Belediyesi hukuki anlamda sıkı takipçidir. Kazanılan çok sayıda dava da var. Bu konuda ilk adımı belediye olarak atmıştık. İlgili kurum olduğu için Ayvalık Ticaret Odası taklitlerin peşini bırakmıyor. Ama bizim düşüncemiz en etkili çözüm yolu birlik olabilmemiz. Markalaşamadığımız için tağşişe maruz kalıyoruz. Ayvalık markasının kalitesine gölge düşürülmesin. Üzerimize düşen her türlü desteği verdik, vermeye de devam edeceğiz. Ayvalık ve yöresinde zeytin hasatları lokal olarak da başlamış durumda. Biz de belediyenin beş bin zeytin ağacından hasadımızı sürdürüyoruz. iki bin yirmi dört yılında bolluk ve bereketli bir hasat sezonu bekliyoruz. Tarihin, mimarinin, doğa ve lezzetin diyarı zeytinin başkenti Ayvalık'ta üretim yapan şirketlerin katkısıyla lokal hasatlar, şenlikler düzenleniyor. Etkinlikler kentimize renk katıyor.
Ayvalık'taki iki buçuk milyon zeytin ağacının yarısının yaşı iki yüzün üzerinde. Ayrıca Mutluköy'de bin yüz yaşında olgun tescillenen bir anıt ağacımız da bulunuyor. Zeytin ağaçları bu topraklarda hep var oldu, hep var olacak. Zeytin ve zeytinyağı Türkiye'de milli kültür ürünü olarak kabul ediliyor. Artık şunu herkes çok iyi öğrendi ki Kuzey Ege bölgesinde elde edilen zeytinyağları kalite özellikleriyle hem yurt içinde hem yurt dışında farklı bir öneme, farklı bir lezzete ve farklı bir nefasete sahiptir. Ayvalık zeytinyağıyla tanışan damaklar bir daha bu lezzetten asla vazgeçemiyor. Ayvalık'ta işlenen tarım arazilerinin yaklaşık yüzde sekseni zeytinliklerden oluşuyor. dört bin beş yüz aile zeytinlik sahibi. Ayvalıklı hemşerilerimiz geçimlerini, aile bütçelerine katkılarını zeytincilik sektöründen sağlıyor. Ülkemizde Avrupa Birliği tarafından tescillenmek üzere başvuru yapan yüzlerce ürün arasında Ayvalık zeytinyağı da var. Müjdeli haberi en kısa zamanda bekliyoruz. Herkes biliyor ki dünyanın en kaliteli ve lezzetli zeytinyağı Ayvalık'tadır. Zeytinimizin değerini biliyoruz ve çok önemsiyoruz. Her geçen yıl, her geçen gün daha da ileriye tam bir dünya markası olma yolunda sabırla ilerliyoruz. Festival boyunca yeni hasat zeytinlerin, zeytinyağların, ünlü şeflerin zeytinyağlı yemeklerinin, mezelerinin, tatlıların tadına bakacağız. Konserler, söyleşiler ve çeşitli etkinliklerle Türkiye'nin gündeminde yine Ayvalık olacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Ben bir şey yapmak istemiyorum ama bunlar illa yürüsün diye.
Debriyaj fren. Aynen, debriyaja da basalım.
Çalıştı mı oğlum bu?
Yok, çalışmıyor. Debriyaja da frene de tam basalım.
Aha. Başkan ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Arkada masa var şey.
Kasaya dikkat.
Oo, direksiyon havalı mı?
Yok be ya.
Başkanım bu ne ya? Ha bu. Hayır, biz köylü çocuğuyuz, biliyoruz bu işleri ya.
Başkanım daha önce kullandınız mı? Başkanım daha önce kullandınız mı?
Kullandım tabii kardeşim. Hakikaten kullandım. Gel.
Hasan Yavaş.
Alın alın arkadan.
Merhaba. Eyvallah.
<laughs>